Herkese merhaba, ben George Havuçoğlu. Spor zamanının yeni bölümüne karşınızdayız. Tarihlerimiz 10 Kasım 2020 günlerden salı. Evet, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının tam 82. yıl dönümü. Bizler de Spor Zamanı ekibi olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Ulu Önder Atatürk'ü saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Bir kez daha Allah rahmet eylesin diliyoruz. Evet, Süper Lig'e geçelim. Süper Lig'de 8. hafta sona erdi ve milli maç arasına gidildi Süper Lig'de. Cuma gününe başlayalım. Cuma günü tek karşılaşma açıldı Süper Lig. Gaziantep Futbol Kulübü kendi evinde Beşiktaş'ı 3-1 ile geçti. Siyah beyazlarda kaleci Ersin Destanoğlu 55. dakikada yaptığı hareketle kırmızı kart gördü. Ki bana sorarsanız pozisyon net bir kırmızı kart. Ama kasıt var mı yok mu onu bilmiyoruz. Cumartesi günü Süper Lig'de 4 karşılaşma vardı. Kasımpaşa kendi evinde Antalyaspor'u 2-2 ile beraber kaldı. Erzurumspor kendi evinde Göztepe ile 1-1 berabere kaldı. Alanyaspor, lider Alanyaspor fırtına gibi başlayan Akdeniz ekibi Trabzonspor'la 1-1 berabere kaldı. Ve Fenerbahçe, sezonun şampiyonluk parası başlayan Fenerbahçe kendi evinde Konyaspor'a 2-0 mağlup oldu ve Sarı Lacivertler Süper Lig'deki ilk mağlubiyetlerini aldılar. Çok tartışılan bir maç oldu. Fenerbahçe attığı gol sayılmadı. Hakem bayağı eleştirildi Fenerbahçe taraftarlarından. Pazar günü geçelim. Yeni Malatyaspor, Ankaragücü kendi evinde Fatih Karagümrük'te, Kayserispor kendi evinde Akdeniz ekibi Hatayspor'a 1-0 mağlup oldu. Başakşehir son 10 dakikasına mağlup girdiği Gençler Birliği karşılaşmasını 2-1 ile geçti. Ve Sivasspor, UEFA Avrupa Ligi'nde ilk galibiyetini alan Sivasspor kendi evinde Galatasaray'a 2-1 mağlup oldu. Sarı Kırmızılar Süper Lig'de üst üste 3 maç kazandılar. Trabzonspor Abdullah Avcı ile anlaştı. Zannedersem birkaç gün içinde açıklanacak Abdullah Avcı Trabzonspor'la anlaştı. Ve Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde yüzümüzü güldürdü. İlk galibiyetlerini aldılar tarihlerinde. Manchester United'da 2-1 ile geçtiler. Ve Sivasspor'da Karadağ'ı 2-0'la geçti. Tebrik ediyoruz takımlarımızı. Ülke puanı için önemliydi. Evet, şimdi Türkiye'den bu kadar, Avrupa'ya geçelim. Barcelona Lig'de 2 maç sonra kazanabildi. Gerçekten Barcelona'nın bu sezon formu değişik yani. Bir iyi oynuyorlar, bir kötü oynuyorlar, bir ortadalar. Enteresan. Premier Lig'de haftanın maçı olan Manchester City Liverpool büyük mücadeleye sahne oldu. Ama dev karşılaşma 1-1 berabere bitti. Ve Euro Lig'de İki temsilcimiz de galibiyetle ayrıldılar. Evet, Covid'e geçelim. Covid maalesef şu anda pek iyi durumda değiliz Covid'den dolayı. Şu anda ikinci dalganın ikinci pikini yaşıyoruz. Çok yüksek rakamlara yerleştik. 3000'e kadar dayandı ağır sayımız. Lütfen maske, dezenfektan ve sosyal mesafe kurallarına uyalım. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.